Hadi bakalım. <laughs> Oo, hoş geldin.
Asla kaçmıyor da.
Ne haber? Nasılsın ya? He? Ne haber? Hoş geldin. Nasıl gidiyor? Hı? Hangi takım tutuyor? Vay, bugün iyi galiba aldınız ha. Seninle anlaşamamızın sebebi acaba Galatasaraylı olabilmen olabilir mi? He? Ne haber? Bir muayene edeceğiz seni. Check-up vakti geldi. Koronası var diye yıllık kedi karmayı bir yaşından küçük canlıya iki doz olarak uygulanıyor normalde ama eğer aşı uygulama risk olacağından dolayı bir yaşının geçmesini bekliyoruz. Tek doz halinde yapacağız.
Zaten yapmıştım sen.
Seni gidi Galatasaraylı. He? Ne haber? Öpücük var mı? Gel bakayım. Hadi bakalım. Diş fırçalama ne alemde?
Onu hiç yaptırmadım.
Başlayalım artık.
Tamam.
Artık diş taşları yavaş yavaş oluşmaya başlamış. Başlangıç olarak şey yapacağım. Böyle marketten ya da eczanede en yumuşağından ultra soft bir diş fırçası alıyorsun.
Tamam.
Bir onunla start ver.
Tamam.
Ya da elini ağzına sokturtur mu?
Bildiğimiz diş fırçası. Yani bazen yapıyor. Moduna bağlı.
Yani diş fırçalama çok zor bir eylem değil. Diş fırçası seti getirsene lütfen. Evet, antiseptiği, ondan sonra rejenerasyon iyileştiricisi artı bir de şey fırça, fırça, parmak fırça.
Bugün tahlil yapacağız mı?
Hı hı. Bugün diş fırçalamaya da başlayalım. Hazır gelmişken, tamam mı?
Tamam. Her gün mü yapacağım diş?
Üç günde bir yeterli olacaktır.
Tamam.
Şöyle bir muayeneyi tamamlayayım. Stetoskopunu versene Cancan. Bak hemen oradan aynen.
Şu.
Hadi bakalım. Tek kalınca seni de kullandık ama. <laughs> Zerdüşt. Zerdüşt Bey. Sen de güzel güzel diş fırçalayacağız bugün, tamam mı? Biraz bu konuda sabırlı olmanı rica ediyorum. Bu senin ağız ve diş sağlığı senin için çok çok önemli bir şey. Gel bakalım, gel bakalım.
Fırçalamazsa ne oluyor peki?
Diş taşları olur. Diş taşları gingivite neden olur. Gingivit stomatite çevirir. Ağzı zaten koronası var. Sürekli diş ağrısı çeken bir kedi sürekli olarak strese maruz kalır.
He.
Aynen onlar. Sürekli strese maruz kalır. Kaldığı bu stres de otomatikman. Bunun iki yüz milimlik olanı lütfen. Kaldı, aldığı stresle haliyle çocuğun bağışıklık sistemini düşürecek. E, korona olduğundan dolayı bağışıklık sistemi bizim için önemli bir şey.
Tamam. Tamam.
Ağız ve diş sağlığı o yüzden dolayı çok çok önemli oluyor. Şimdi Zerdüşt Bey.
Kestik mi bütün tırnakları?
Hocam sadece sağ ön.
Sağ önümü, tamam. Hayır hayır, hemen firar.
Hepsini kese- keseceğiz değil mi?
<laughs> Evet evet.
Çünkü evde asla kestirmiyor.
Yok yok, halledeceğim şimdi, merak etme. Beni de zaten pomponlamasın diye. Dur bakalım. Bence uslu çocuksun, hallederiz. Yani bir enseden tut bakalım. Kafayı yukarı doğru kaldırabilirsin de. Erkek diye biraz zırtoluk yapabilir çünkü. Oo, oo, az önce güzel güzel kestirme. Tamam dur. Bunu en sona saklayacağım. Kızdırmayayım fazla. Önce işimi halledeyim. Ondan sonra en son tırnakları keseriz yani. Şimdi kızarsa bu işlemi biraz bizi zorlaştırabilir. Bu işlem çok kolay, çok pratik. Bak şimdi bunu herhangi bir sabunla falan bir şeyle temizlemene gerek yok. Sadece su kullanıyorsun, tamam mı? Temizlerken de şimdi bak şu tırtırlı tarafı, diş fırçalayan bölümü, bunu parmağına taktın.
Hı hı.
Karşılaşabileceğin en büyük sıkıntı seni ısırır. <laughs> Isırması. Üç boyutlu fırçalama yapmıyoruz.
Hep yapıyordum.
Sadece sağlı sollu fırçalama gerçekleştireceğiz, tamam mı?
Ha tamam.
O yüzden çok böyle zor, aman diyebileceğimiz bir işlem değil.
Tamam.
Şimdi üç tane mantık var. Üç tane temel adım var. Birincisi, önce ağzın asepsiyonu sağlayacaksın.
Tamam.
Bunu ağzına sıkacağım. Gözüne de gelmesi problem yaratmaz. E, savaşan beyaz kan hücrelerinde nötrofilin ürettiği bir madde bu.
Tamam.
Bayağı güvenilir yani.
Tamam.
Rahat rahat kullanabilirsin. Bak kendi ağzıma da sıktım, senin ağzına da sıkacağım. Bazen bu pıs pıs sesi irite ediyor.
Evet, ondan korkuyorum.
Tamam. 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 Evet. Daha güzel bir fikrim var. Bak daha pratik.
Bir şeye koysan kendisi yalar mı peki tadı?
Yol damlalığa koyacağım. Çok daha kolay olacak. Bak hiç kafa yormaya gerek yok.
Tamam.
Zerdüşt Bey. Aha döktüm. Doğru diyorum. kırk yetimin hakkı var burada. Pardon canım. Rızkını döktük biraz. <laughs> He? Şimdi önce ağız asepsisi, ondan sonra diş fırçalama işlemi. Diş fırçalamadan sonra sonuçta küçük bir rejenerasyon oluşturuyorsun. Tekrar asepsi sağlayacağım. Yani oradaki bakteri, virüs, mantarı hepsini öldüreceğim.
Tamam.
Sonra iyileşmesine, doku rejenerasyonuna yardımcı bir ürünü kullanacağız. Bıraksana, hiç tutma. Hiç tutma. Hiç tutma. Gel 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 gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Ne oldu? Niye kızdın ya? Tırnak kesme hoşuna gitmiyor değil mi? Tamam aşkım. Tamam. Bak şimdi. Şöyle korkacak bir şey yok. Korkacak bir şey yok. Korkacak bir şey yok. Zerdüşt'cüğüm dur, bu senin iyiliğin için. Korkacak bir şey yok. Aa, popodan tutar mısın? Tamam oğlum. Tamam oğlum. Aa. Tamam biraz sık.
kadar. Bak tartarları görüyor musun ucu sarı.
Ay evet.
Şimdi tekrar asepsi sağlayacağız. Tamam bak kız ağzına bir şeylerin sıkılması hoş, hoşuna gitmiyor. Tamam tamam. Tamam bu son. Bu tarafa sıktım, bu tarafa da. Lütfen lütfen. Zerdüşt tamam. Tamam bak bu kadar ya, bitti, gördün mü, kötü bir şey yok. Şimdi bunu diş etine süreceğiz. Çok basit bir işlem yine. <laughs> Tutsana bir. Önden tutup yukarıya doğru kaldırsana. Heh, hadi. Hoppala. Tutuldukça daha çok irite oluyor. O yüzden daha kolay kolay halletmek lazım. Şunu da şöyle çift tarafa sıkıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Kendisi ağzının içerisinde dağıtıyor. Bu kadar. Gel bak dişlerime. <laughs> Göstermeyeceğim dişimi. Tamam, temiz oldu. Evet evet tamam tamam, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Tamam. Destek kuvvet çağıralım. Şey, kan alacağız. Tamam. Sevsen azıcık. Gel geç karşıya.
Gel.
Geç. Sev biraz. Evet. Sonra bunu yine sadece suyla.
Temizleyeceğim.
Bu kadar.
Tamam. Hayır hayır, gitmek yok.
Gitmek yok. Nereye kaçıyorsun? Şimdilik şöyle bir e, şey, kilitli poşetin içerisine koyacağım. Sen evdeyken kilitli poşette muhafaza etme.
Tamam.
Yani bırak kurusun yani, anlatabildim mi? Erkek gücü yerinde. Kaç kilo çıktı?
Altı kilo yüz gram falan.
Maşallah. <laughs> Evet, birinci sınıf obez. Tıpkı doktoru gibi. Tıpkı dayısı gibi. Ha? Biz seninle akrabayız biliyor musun? Ha? Seni de İstanbul'da buldular ama sen artık Adıyamanlısın. <laughs> Biz seninle akrabayız.
O zaman ilk bunu yapıyorum. Fırçalayıp şundan sonra o.
Aynen öyle. Önce önce temizliği yapıyorsun, sonra fırçalıyorsun. Fırçalarken ağızda dejenerasyon oluşturuyor. Bundan dolayı sonra yine temizlik, en son bu. Hı? Tamam. Nasıl gidiyor günler? Keyifli misin? Mutlu musun? Şahingillerin çocuğu olmak, ha?
Hayır, kaçmak yok.
Evet, senin bir senin bir kardeşin oldu. Akraban daha dünyaya geldi.
Aa, o doğdu mu Mahmut abi?
Evet, evet.
Gerçekten mi? Ay hayırlı olsun.
Mahmut Deniz Şahin. <laughs> Sağ ol, teşekkürler. Hocam bir kan alacağız da yardım etmen lazım. Video da çekiyoruz. Heh, bu tarafa geç istersen.
Ben çıkayım.
Sen bizi oraya bırak. Zerdüştçü, lütfen usludur. Biraz hırgür yapabilirsin, hiç endişelenme. Gel hocam.
Yok yok.
Havlu, havlu al istersen. Yok, sıkıntı olmaz. Emin misin? Çok güçlü. Tamam. Tamam paşam. Tamam bir tanem. Bak özellikle ön koldan şey yapmıyorum ki façanı bozmayayım diye.
Zerdüşt'cüğüm çok kısa. Tamam oğlum. Tamam paşam. Bak bugün şimdi bir check-up'ını yapacağız. Vücudun uygunsa sana karma aşı uygulayacağız ki diğer lanet panlokopenya olsun, kalisivirüsü olsun, herpes virüsü olsun onlardan korun diye. Uslu çocuk ol. Tamam mı? Akrabasın diye burada şımarıklık yapabileceğin anlamına gelmiyor bu. Tamam? Torpillisin. Evet. Hadi lütfen sıfır nokta yirmi beş milim daha istiyorum Zerdüşt'üm. Durdu. Şimdi patron damardan vurmak da yetenek. Tamam. Evet. Bak buna kör uçuş. Hani pilotlarda diyorlar ya kör uçuş diye görmeden uçuyorlar falan. Şimdi bir damar yolunun diğer bir damara girerken diğer taraf şiştiği için bunu kör atmak da yetenek işidir. O yüzden tek seferde hallettim. Uslu çocuk ol lütfen. Evet. Bitiyor. Bak bu daha hızlı geldi. Kaldır. Kaldır Garo. Deri altında biraz kan gittiğinden dolayı. Tamam bitiyor. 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 Tamam. Bak. Arkadaşlar ben Fenerliyim. Niye özellikle kırmızı veriyorsunuz sarı çocuklara? Bak Galatasaraylı dedim, hakikaten Galatasaraylı çıktı. Bırak bırak bırak. Gel bakalım, gel bakalım. Ne oldu sana dokunmasınlar sana. Pislikler dokunmayın bana. Bak sarı kırmızı oldu. Bak sarı kırmızı oldu, gördün mü? Yine ballı galibiyet aldınız dün ha. Hı? Tamam tamam, kızma kızma. Hadi fanatikmiş bu. Şey getirin bakalım çantayı. Tamam tamam tamam. Tamam. Oğlum da böyle sakinleştiriyor.
Kafesine de sığmamaya başladı ya.
Ha?
Kafesine de sığmıyor artık.
Götü büyük Zerdüşt düş. Zerdüş. Hadi. üç yılda bir. Normalde her sene tekrarlanır ama koronalı kedilerde aşı titrasyon değerinin tamamen sıfırlandığı zamanı bekliyorum. Neden bu aşıyı yapıyorum? Çünkü bunun içindeki hastalıklar da latent. Yani panlokopenya, herpes virüs, kalisivirüs bunlara yakalandı mı latent. O yüzden dolayı riskli.
Tamam.
Tamam mı? Biz bu yüzden dolayı yani kesinlikle hani e, yapmamız lazım. Ama yaparken de üç yılda bir yapacağız ki her sene o riske girmeyelim. Değil mi Galatasaraylı? Ha? Ayağındakini çıkartayım mı? Seni şu Galatasaraylılığından önce men edelim. Ha? Bak bunu çıkartacağım. Bunu çıkartacağım. Mavi vermediler. Seni Galatasaraylı yaptılar bugün benim başıma. Ama seni ikna ederim bence. Fenerli olursun. Ha?
Selam. Yaş mamayla mı anlaşsak? Ha? Ne dersin? Yaş mamaya kandırabilir miyim seni? Yaş mama deyince bir kafayı kaldırdın ha? Ha, hadi bakalım. Ama seni diyete sokarken yaş mama da çok mantıklı gelmiyor bana be Zerdüşt. Üst kapağını taksana, hazırlansın o. Hı? Ne diyorsun? Ee, karaciğerine baktım, böbreğine baktım. Maşallah canavar gibisin. He? Bakma öyle kötü kötü ya. He? Tamam, iğne yapacağız sadece. Sadece iğne yapacağız. Bak bırakıyorum. Kaçacak mı bakalım. Zerdüşt Bey. <laughs> Topuk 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 topuk.
Hayır, çaktırmadan yap.
He?
Çaktırmadan.
Seni görmüyor mu zannediyorsun? He? Oo, geçen bir tanesini sarıldım böyle paramparça etti beni.
Bu da beni bir kere yaptı ya. Yanağımı kopardın ha.
Harbi mi? Kulağını ısırayım mı kulağını? Isırayım mı kulağını? He? Scottish oldum. Ha? Zerdüşt Fold. <laughs> Cookie. <laughs> Tamam tamam hadi. Hazır mıyız? İç dış diye geldin, nelerle çıktık. He?
Valla. Asla kafese girmedi bugün bir de hissetmiş.
Yaşın gelmiş. Harbi mi? Neyse tek seferde halledeceğiz artık. Bundan sonra iki ayda bir iç dış parazit. Zerdüşt Bey. Hadi gel hocam yardım et. Havluyla bir sar kapat. Arka ayakları tut sen gibi.
Arka tırnaklar da kesiliyor değil mi?
Evet evet hepsini. Şimdi ön, önden bir kapatacağız ki güç kuvvet almasın. Tamam. Tamam. Vay baba bundan sonraki çünkü. Evet, evet. Vay baba diyeceğim bu işte. Adıyamanlı gibi vay baba diye bağır. Tamam mı? Bak. Hazır mısın? üç, iki, bir. Dur. Evet. Ya koçum benim ya. Biz ne acılar gördük kardeş diyor bana ya. He? Evet. Çiğ köfte yiye yiye acıya alıştın değil mi lan? He? Hadi çiğ. Hadi bakalım. Aferin benim paşama. Orada küfür etmek hiç yakışmıyor. Tamam mı? Teşekkürler. Akrabayız lütfen. İnsan yani akrabayız evet, gurbetteyiz evet. Ama birbirimize yanlışımız olmaz lütfen. Kötü düşünceler içerisinde olmayalım, tamam mı? Aferin benim oğluma. Geçmiş olsun.